Yalçın, Tijanic, Halil, Halil Akbunar ortaladı ve top dışarı gidiyor. Atakan penaltı bekliyor. Göztepe'li oyuncular kümelendi şu an Zorbay Küçük'ün yanında. Sol tarafa çok iyi pas. Borya orada, Halil topla buluştu. Halil rakibini karşısına aldı. Halil orta geldi. Top dışarı gitti. Halil Akbunar. Atakan Borya girdi araya. Büyük hata. İrfan Can kalesini terk etti. Tayfur Bingöl ve top ağlarda. Alanyaspor 2-0 öne geçti. Taraftar çok üzgün. Şu an alkışlarla protesto. Tayfur Bingöl. Büyük hata geldi savunmadan. İrfan Can da kalesini terk etti. Tayfur topun altına girdi. Ağlara gönderdi topu. Taraftarın tepkisini işte görüyorsunuz. Göztepe maçı 2-0 kaybetmek üzere. Tayfur Bingöl ilk golü de Famara Diedhiou atmıştı. Enfes bir rövaşata golünden sonra Tayfur da yine bir o kadar güzel bir gole imza attı. Topun dibine girdi. İrfan Can'ın üzerinden topu aşırdı. Maçta böylece deplasman ekibi Avrupa Kupaları iddiası olan Alanyaspor, Farioli yönetimindeki Alanyaspor 2-0 öne geçti. Taraftarın da tepkisini görmüş olduk. Halil Akbunar doldurdu. Savunmada kaldı Alanyaspor savunması bugün müthiş bir performans gösterdi. Gerçekten. Göztepe pozisyon bulmak noktasında çok zorlandı. Zorbay Küçük maçı bitirdi. Göztepe'li taraftarın oyunculara olan protestosu hem kuzey kale arkası hem güney kale arkasından, maratondan, her yerden Göztepe'li taraftarlar oldukça tepkili futbolculara karşı. Taraftarın Halil'e, İrfan Can'a tepkisi var. İrfan Can bu arada ağlıyor. Ona da su maddeleri geliyor. Taraftara giren, oyuna giren taraftarlar var. Şu an görüyorsunuz gerilim oldukça fazlasıyla yüksek. Sahaya giren oyuncular. Az önce de İrfan bu tepkiyi Bu tepki karşısında oldukça üzüntü duydu sanırım. İşte bazı taraftarlar şu an kontrol edilmekte zorlanıyor. Sahaya giren bir taraftarı görüyorsunuz. Şu an güvenlik yetkilileri tarafından oyundan çıkarılıyor, sahadan çıkarılıyor. Maç bitti. Alanyaspor maçı 2-0 kazandı. Göztepe bu mağlubiyetten sonra artık şansı çok azaldı. Mucizelere kaldı. Taraftar inanılmaz bir tepki gösteriyor şu an. İşte görüyorsunuz. Neden böyle bir tepki geldiğini şu an anlamış değilim. Taraftar skora belki de isyan ediyor. Göztepe taraftarı, hani maç öncesi röportaj yaptığımızda onlar ne olursa olsun bu maçı kazanacağız, biz takımımıza güveniyoruz, güvenmek istiyoruz demişlerdi. Ama bugün Alanyaspor maçı 2-0 kazandı. Taraftar tabii ki skora ister istemez isyan ediyor. Takımlarının ligde kalmasını istiyorlar. Artık yavaş yavaş tribünü terk etmeye başladılar. Göztepe'li taraftarlar stat'tan üzgün bir şekilde ayrılacak. Biz de yaşanan hadiseleri, olayları takip etmeye çalışıyoruz. Artık yavaş yavaş taraftarlar stadı terk ediyor. Tabii biz İzmir temsilcisinin, Göztepe'nin kazanmasını arzuluyorduk. Ben de İzmir'de Ege Üniversitesi öğrencisi olduğum için Göztepe taraftarıyım aynı zamanda. Yeri geldiğinde Altay taraftarı, Karşıyaka taraftarı da oluyoruz. Bütün maçlara gitmeye çalışıyoruz. İzmir ekiplerinin her zaman yanında olmaya çalışıyoruz. Ama sonuç itibariyle bugün Göztepe maçı 2-0 kaybetti. Ve ligde 27 puanda kaldı. 30. haftayı puansız kapatmış oldu bu sayede. Biz de yavaş yavaş artık stat'tan ayrılıyoruz.
Son bir kez şöyle stat'tan görüntü alalım. Maçı maalesef Göztepe 2-0 kaybetti. Stat'tan üzgün bir şekilde Göztepe'liler ayrılıyor. Şarjım da çok az. Şarj bitene kadar diyorum. %10'un altına indi. Tabii gönül isterdi ki Göztepe bugün bu maçı kazansın. Ligde kalma yarışında şansı biraz daha artsın. Ama maalesef her zaman istediklerimiz gibi olmuyor hayat. Maçı 2-0 kaybetti ev sahibi ekip. Yenildik değil mi? Nasip değil dedi taraftar.
Aydın'ın nefesi, gökten alır nefesi. Aydın'ın nefesi, gökten alır nefesi.
Üzgünüz.
Aydın ya bu işe bak yine başladı.
Göztepe'li taraftarlar bugün takımlarını fazlasıyla destekledi. Onlar kendilerine düşen görevleri fazlasıyla yerine getirdi. Maç öncesi bir taraftar, biz elimizden geleni yapıyoruz taraftar olarak. Her zaman Göztepe'nin yanındayız ama oyuncularının da bir şekilde reaksiyon vermesi gerekiyor. Bizim beklentilerimizi karşılayacak bir oyun oynamıyorlar. Özellikle son haftalarda performansları çok çok düşük. Ama bugün belki umarım bizi yanıltırlar ve Göztepe'miz bugün kazanır ve seri galibiyetlerden sonra ligde kalabiliriz demişti. Ama o hani belkiden öncesi yine gerçekleşti. Göztepe takım olarak kötü oynadı. Takım oyununu oynayamadı. Alanyaspor'un takım oyunu karşısında hiçbir olumlu etki bırakamadı. Ve bu bütün etkenler birleştiğinde, bütün sebepler ortaya çıktığında Göztepe maçı kaybetti. 2-0'lık yenilgi taraftarı fazlasıyla üzdü.
Kardeşim.
Sevgiler ve saygılarla Göztepe'nin diğer maçlarında tekrar burada Gürsel Aksel'de olmaya çalışacağız. Umarım bir mucizeyi gerçekleştirebilir Göztepe.